Satılmış abi.
Ay sen gibi tiplere ya. Ben de başka bir şey paylaştım. Bak dinle. Bak. Bak.
Sayın Bakanım, evet. Daha önce konuşmuştuk ya doğalgaz borçları konusunda biz ortak etme meselesini.
Adam Enerji Bakanı'nı aramış.
Ve bu surette o anda e, şeyleri demiştik, orası da caiz, gayet cazip bulmuştu. E, en geç önümüzdeki hafta içinde bir protokole bağlarsak biz bunu çok iyi kullanırız.
Olur. Ben de
Bizim doğalgaz borcumuz falan kalmadı deriz.
Tamam.
Adam görüyor musun? Bak bir telefonla Enerji Bakanı'nı arıyor. Ankara'nın borcunu sildiriveriyor.
Tamam.
Siz lütfeder bir talimat verirseniz bu bir haftada en geç biter Sayın Bakan.
Evet, tamam. Olur olur. Olur. Söyleriz. Söyleriz.
Yani ben de onu çok iyi kullanırım.
Yani olur. Evet. Tamam. Onu e,
Doğalgaz borcu Gökçek'in sıfırlanmıştır diye bir de protokol yaparız.
<laughs> İnşallah.
Harika bir şey o yani.
İnşallah.
Harika olur lan. Harika vallahi. Görüyor musun? Adam bir telefonda koskoca Ankara'nın borcunu sıfır ediyor.
Nereden sildiriyor?
Neyi nereden sildiriyor? Yani bir veresiye defteri düşün.
Hı.
Tamam mı? Oradan sildirir gibi sildiriyor. Bir kalemde sildiriyor.
Ama neyin defterinden sildiriyor?
Neyi diyorsun lan?
Abi Rusya Rusya'nın defterinden sildirmiyor. Sonuçta Enerji Bakanlığı'ndan sildiriyor.
E
Yani neresi işte devletin, milletin e, parasını e, yok sayıyorlar. Yani aynı partiden ya bunlar.
E
Böyle bir dümen çeviriyorlar yani. Gizli telefon konuşması. O yolsuzluğun videosu yani bu.
Hı. Hı. Böyle yolsuzluk gibi mi duruyor bu?
E, tabii ki.
Bu nereden siliniyor lan?
Ha?
Bu Facebook'ta diyorum. Bu paylaştığın şeyleri nereden siliyor?
Paylaştın mı sen bunu?
He, bu paylaştım ben.
Paylaşımlar bölümüne giriyorsun galiba. Orada kaldır diye bir tuş olması lazım. O oradan kaldırıyorsun.
Peki şimdi e, o zaman bunu kimse görüyor mu bu şeyi?
Ya kaldırdıktan sonra görmez ama şu ana kadar gören görmüştür.
Peki şey yok mu? Bugüne kadar kim görmüş? Bu hani öyle bir profil yok mu? Hani şey var ya, e, profilime kimler baktı şeyi?
Ha, videoyu kimler izledi gibi mi?
Uygulaması.
Ha yok öyle.
O şeyden yok mu?
Yok öyle bir şey yok. Yani gören görmüştür.
He. Bu ne düşünüyorsun kısmına şaka yaptım mı desem acaba lan?
Satılmış abi.